Çok sevdiğim bir söz vardır. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır diye. Bu açıdan çok önemli bir vatanseveri birazdan ekranlarınıza getireceğiz. Çünkü Odunpazarı Belediyesi'nde temizlik görevlisi olarak çalışan elli dört yaşındaki İsmail Aral görevini gerçekten çok iyi yapıyor. O kadar iyi yapıyor ki sorumluluk bölgesi olan Basın Şehitleri Caddesi'nde hem esnaf hem de vatandaşlar tarafından tam not alıyor. Osman Gazi Mahallesi'nde Basın Şehitleri Caddesi'nin temizliği mahalle sakinleri ve esnaftan tam not aldı. Caddeyi her gün düzenli olarak temizleyen Odunpazarı Belediyesi temizlik personeli İsmail Aral hem disiplinli çalışması hem de işine duyduğu özenle takdir topluyor. Yaklaşık on iki yıldır temizlik görevlisi olarak çalışan elli dört yaşındaki İsmail Aral işini severek yaptığını söylüyor.
İsmail Aral, elli dört yaşındayım.
Kaç senedir bu mesleği yapıyorsun abi?
Yaklaşık on iki sene oldu. on iki senedir.
Abi, çevredeki vatandaşlar, esnaf, oturan sakinler e, temizlikten çok memnun olduklarını söylüyorlar. Bu konuyla ilgili neler söylersin?
Bana bütün herkes öyle diyor. Bana söylemeyin diyorum. Ee, belediye müdü-, müdürüne, ba-, başkanımıza söyleyin diyor. Hala gelip gelip bana söylüyorlar.
Severek mi yapıyorsun mesleğini?
Evet, mesleğimi severek yapıyorum. Çünkü bu benim ekmek parası kazandığım iş.
Peki hangi güzergah üzerine çalışıyorsun abi?
Bu. Basın Şehitleri Caddesi. Sabah e, köprünün oradan başlıyorum. Yol ayrımını buraya Devrim Araba Müzesi'nin önüne kadar geliyorum. Oradan geri dönüp köprünün orada bitiriyorum.
Vatandaşlardan, esnaflardan sen de mi çok memnuniyet alıyorsun?
Evet.
Ne söylüyorlar sana?
Sizin söylediğinizi onlar da söylüyor.
Temizliğinden memnun olduğunu söylüyor.
Evet.
Bunu peki bana <laughs> cümle içinde söyler misin abi?
Bana diyor, e, bu caddeye geldiğinden beri diyor, bu cadde bu kadar temiz e, gördüm diyor.
Öte yandan cadde esnafı da Aral'ın titiz çalışmasından duydukları memnuniyeti dile getiriyor.
Yani isim olarak tabii ki kendisini bilmiyorum ama e, sürekli her gün e, sabahları geliyor, buraları e, temizliyor. Bir şikayetimiz yok, memnunuz. E, sağ olsun yani ilgileniyor, temizliyor. Her gün düzenli olarak geliyor yani sağ olsun.